Merhaba arkadaşlar, ben Berkcan Gözükalmış. Evet, ben YouTube'da bir yeni kanalımı açtım. Ben burada komik oyunlar, yeni oyunlarımı göstereceğim. Ve odamı da tanıtım yapacağım. Ama bunun için çok büyük like'lar bekliyorum. Evet, tipimizi boyadık. Ve size komikliğe başlayacağız. Tabii bu arada oyunlar da çekeceğiz. Oyuna özel mouse'larımız var. Oyun çekeceğiz. Arkadaş da gelecek. Küfürsüz olacak ve bu kanalımız tam çocuklar için bir kanal olacak. Evet, şu anda bir neydi ya? Oyun gibi bir şey yapacağız kendimiz. Bir tane oyunumuz vardı. Bir şeyini kaybettik, kartlarını çekemiyoruz. Arada geldiğinde, sıra geldiğinde şeyler çekeceğiz. Tombalalar, Kızma Birader, Monopolis, Tabu, daha birçok oyun çekeceğiz. Bilgisayar oyunlarında da istediğiniz bir oyunu isterseniz yeni bilgisayar alacağım ve sizler için büyük büyük videolar ve güzel güzel videolar çekeceğim. Canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Bunu aklınızdan geçirmeyin. Çünkü ben daha çocuğum işte, görüyorsunuz. Bilmiyorum. Bunu yüksek öğrenmem lazım. Öğrenirsem tabii her şey sizin için gelecek. Ama ilk başta like'ları bekliyorum. Facecam bile olabilir. Siz yeter ki beğenin. Bu oyunlarda bir sürü olacak. İstediğiniz oyunu çekeceğim. İsterseniz başka oyunlar isterseniz benim bilgisayarım kaldırmazsa arkadaşımın bilgisayarına gideceğim ve ondan bilgisayarı rica edip onunla oynayacağız. O tek başına oynayacak, ben çekeceğim. Bazı videolarda beni de göremeyebilirsiniz. Biraz sonra arkadaşım girecek. Kız. Bir şey olmaz. Ben ayrımcılık yapmıyorum ve biraz sonra başlıyoruz. Bizi bekleyin.
Evet, şimdi hava durumunu paylaşacağız sizinle. Yarınki hava durumu en düşük -3 derece, en yüksek 1 derece. Ama yine de kar yağışı olabilir. Valimize buradan sesleniyorum. Lütfen, lütfen, lütfen kar yağışı bekleyen öğrencilerim. Şimdi yarınki büyük ihtimal kar yağışı bekleniyor. Kar yağışımız ve bunun sonucunda biz, yani öğrenciler, işini çok seven ve işine gidemeyen büyüklerimiz.
Ve sıra sizdeyiz.
Evet. Burada kar yağışını görüyoruz. Pazartesi günler hep bu vardı. Artık bu. Yani daha kötü. Burada artık kar değil, yağmur taneleri inecek. Biz buna çok üzülüyoruz. Kar yağışı olursa yarın size özel bir tane daha video atacağım. Bir tane daha video atacağım. Özel oyunlar alıp özel oyunlar çekeceğim. Yarın tombala alacağım. Hepinize özel bu oyunu yapacağım. Evet. Evimizi şimdi tanıtmayacağım. Ben evim değil aslında. Arkadaşın işte bizimmiş gibi sayılırız. Şimdi arkadaşlar burada kar yağmasını bekliyoruz. Biz niye karı istiyoruz? Niye karı istiyoruz da yağmuru istemiyoruz? Evet, karı istiyoruz. Çünkü biz bir öğrenciyiz. Evet, mesela bizim burada kar yerine yağmur olsaydı biz ne yapacaktık? Tabii ki bu videoyu izlemeyecektik. Tabii burada kar olduğu için bu videoyu açıp izleyeceksiniz. Evet, çok güzel başlıklar koyacağım ve bunu her zaman izleyeceksiniz. Bu kar yağışı şunun olacak. Bakın beyler, Mart ayında bir de kar yağışı beklenebilir. Mart ayında benim de doğum günüm var. Kar yağışında sizin kameranın üstüne kar atacağım. Ama like gelirse tabii. Bak, atacağım demiyorum, söz vermiyorum. Like gelirse atacağım. Like gelmezse unutun. Arkadaşlar bu arkadaşın telefonu şu anda. Kamerası. Başka kişileri de bulabiliriz. Benim arkadaşım var dedim daha demin tanıtımda. Evet arkadaşlar, kar yağıyor ama bugün salı günü tatil olmayacak. Çok üzücü bir haber. İstanbul'dayız. İstanbul'da kar yağ tatil olmuyor. Ben bugün Bursa'ya gittim. Bursa'da gördüğümde arkadaşlar hepsi okula gidiyordu. Ben sinir oldum. Ne dedim, kar yağıyor, siz niye okula gidiyorsunuz? Bizim valimiz çok kötü. Burada ona tatil yapmasını istiyorum. Vasip Şahinciğim, bize tatil yap. Gözünü seveyim. Tatil yap. Tatil.